Bacısızlar Oto Online arkadaşlar. Artık ikinci el arabalarınızı buraya getiriyorsunuz, satıyorsunuz. Bu kadar, dükkanımız açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Karşımızda da baba Otolastik Market var. Sembol arabamız da burada. Arkaya bir Osmanlı tuğrası yaptık mı iş arabamız da olur. Şöyle bir bilgisayarımıza oturalım. Ne varmış baba? Alacağımız hatasız boyasız acilinden. Bakalım Trabzon'dan baba. Fiyat mega. T R'nin en uygun fiyatı bu. Yok yok, ev alacağım için çok acil temiz satılık demiş abi. bir milyondan. Bu bize gelmez. Paramız o kadar yok. Opel Astra koymuş bir tane iki yüz seksen altı binde Trabzon'dan. Ben bu adamı çağırıyorum. Hatasız boyasız tramersiz demiş. Gelsin baba, bir ekspertisine bakalım arabanın. Adam yoldan gelene kadar biz de bir gidelim piyasaya bakalım. Araba pazarlarına bakalım. Araba pazarına da geldik. Eyvah eyvah, arabalara bak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Eyvallah abi. Öyle bakınıyoruz arabaya. Şöyle ne var? Bu ne abi? Kaç para yazdım buna? altı yüz altmış yedi bine Megane. Tertemiz Megane abi. Bizim gitmez. Bize gitmez bu. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim. Kolay gelsin.
Eyvallah dayı. Oo, Hyundai var he. Hyundai yirmi mi ne lan bu? Bakalım abi bunun neyi var neyisi yok. Baba şöyle bakacağız, inceleyeceğiz arabayı. Alıcı gözüyle bakıyorum. Sıkıntı yok. Araba temiz baba. Boya değişen hiçbir şey yok. Kilometre yüz kırk altı bin bin ne? Bence hiçbir sıkıntı yok. yüz kırk altı bin iyi bir kilometre. seksen beş beygir satar mıyız? iki yüz seksen sekize alsak bu arabayı üç yüz ona satarız. Bir bakalım, bir piyasaya bakalım abi, geleceğim. Tamamdır kardeşim, bekliyorum seni. Seslere baksana pazardaki. Oo, ablam Mercedes satıyor he. Bakalım şuna. bir nokta iki milyon, görüşürüz, Allah'a emanet. Eyvah eyvah eyvah. elli sekiz bin T L'ye baba Adasama bulduk agalar. yüz elli dört binde manuel. Ben bu arabayı yapışıyorum. Abi kaça veriyorsun sen bu arabayı şimdi bana?
Kurban olduğum valla elli sekiz bin son yaparım sana.
Abi şimdi elli sekiz bin yok. Bize bu arabayı elli dört binden ver. Anlaşıyorsak hayırlı uğurlu olsun. Ne diyor?
Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, bu ne? Pazarlık hızlı oldu. Belki dolandırılmış olabiliriz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde arabamızı şöyle alalım baba. elli dört binden arabamızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel. İlk arabamız okey. Oo, arkada bir Tofaş mı görüyorum? Genco selamun aleyküm.
Kral bu araba Türkiye'de tek iki yüz bin kilometrede, al bin L P G'yi de bas, haberin olsun, tertemiz araba.
Baba tertemiz araba da bir bakalım şöyle neyi var nesi yok bir arabanın. Baba kaç binde? altmış üç bin yazmış. yüz doksan bin kilometrede altmış beş beygir. Yani bunu da ben diyorum ki baba şimdi bir tane Trabzon'dan bir müşterimiz gelecek. iki yüz binlik bir civar vardı. Bu arabayı da alırsak bence satabiliriz ama geleceğim abi birazdan, bekle bakalım. Ablam Audi mi satıyorum? Bu bize gelmez ya. Baksana beş yüz bin. Görüşürük. Baba biz bu adamla bir pazarla oturalım. Ben bu Tofaş'ı beğendim. Kaç para yazıyordu Tofaş? altmış üç bin. Ben bunu elli beş binden alırım bu adamdan. Baba getir elini elli beş bin. Ne diyorsun?
Abi gözünü seveyim, elli beş bine sen nereden araba buluyorsun?
Baba o zaman elli yedi bine okeysek Tamam alayım. Şakalık bir durum yok. Yani elli yedi bin benim param ama kaç yazalım ya? elli sekiz değil de. İkimizin de arası olsun. elli sekiz buçuk. Ne diyorsun baba? Kabul etmedin. İyi. Sen bilirsin. Zaten kilometre fazlaydı aga. Gerek yok. Ben en iyisi dükkana bir gideyim. Yeni aldığımız arabaya müşteri gelir. Hem de şu Trabzon'daki eleman gelecek. Bir onun arabaya bakacağız. Oo, bir köfte yemeyek mi ama ya? Baba bana oradan bir köfte sarsana ya. Ya da döner mi yesek? Bir döner, bir tane de ayran içeriz. Oh, eyvah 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 eyvah. Arabamız geldi, hayırlı uğurlu olsun. Hemen şuna plakalıkları takalım baba. Şöyle. Bacısızlar Oto. E var ya, bu Bacısızlar Oto piyasanın en iyisi. Araba satmak için arkadaşlar sabah sekizde kalkıyorum. Sırf arabayı satayım. İnsanlar yani satılmasa bile ben sekizde kalkayım, işimin başındayım. Her zaman da böyle olmuştur. Şurayı da takalım abi. Bacısızlar Oto ilk arabası hayırlı uğurlu olsun. Fiyatını da kaç bin yapıyoruz? elli dört bin aldık. altmış bin ya da altmış bin de az. altmış beş bin hayırlı uğurlu olsun. Hayrını gör. Baba kar kardır. Yavaş yavaş kar yapacağız sonuçta. Trabzon'dan aradığımız arkadaş geldi araba için. Bakacağız arabayı şimdi bir değerlendireceğiz. Baba hoş geldin. Trabzon'dan gelmişsin.
Eyvallah uşağım, hoş bulduk. Ne yaparsın?
Eyvallah abi, şöyle bir arabaya bakacağız, anlıyoruz zaten. İlk önce arabamızda ne var abi? yüz doksan üç bin. Baba sen yani biz böyle görmedik kilometreyi falan hoca, sıkıntı olmasın.
Ya sıkıntı yok uşağım, gelirken birazcık.
Hızlı geldik ondan. Abi ne alakası var? Neyse bir arabamızı ekspertiz yapalım abi. Bir motor sesini bir inceleyelim şöyle. Motor iyi abi, motorda bir sıkıntı yok. Çalışanında bak bakayım. Biraz böyle pancar motoru gibi geliyor gibi. Ha? Ne diyorsun abi?
Ya yok uşağım, ne pancarı ya?
Sıkıntı yok abi, rahatta kal. Motor temiz, motoru beğendim. Şöyle boya kontrolü yapacağız bir. Basalım abi. Hocam yanlış anlama, sonuçta her gün buraya müşteri geliyor. Yani boyasız araba olmaz. Ancak biz bakacağız. Belki değişeni vardır, bir şeyi vardır. Araba sanki hocam üstten bir yemiş gibi taklalı mı bu araba? Ee, şurayı da bakalım abi. Arabada hiçbir sıkıntı çıkmadı. Kilometre sıkıntısı var sadece abi. yüz doksan üç bin cidden yüksek bir kilometre. Yani ben bu arabayı alacağım max fiyat. Abi sen de Trabzon'dan gelmişsin. Gel anlaşalım. Ben bu arabaya iki yüz bin vereyim. Bak ikimiz de o gönlü olsun.
Ya uşağım iki yüz bin nedir ya?
Abi sen rahatta kal, iki yüz bin. Öldürdük de fiyatı yani kanka, kilometre çok. Tamam iki yüz on beş bin hadi, ya da iki yüz on beş de çok. iki yüz on bin. O kadar inmem kardeşim. Kardeşim hayırdır? Tamam iki yüz on beş bin hayırlı uğurlu olsun. Kabul etmediysen baba Trabzon'a görüşürüz yani, ne yapak? Agalar galerimizin yanına da bir tane ufaktan otosanayi açtık. Yan tarafa da yıkama açtık. Şimdi bir müşteri gelmiş, hemen bir arabasına bakalım. Abi bu tekerler ne, bokta mı gezdin, ne yaptın? Çıkar abi, çıkar lastikleri. Şöyle tak abi. Gel abi. Ver onu da. Ya bu lavuk da geldi gitmiyor. Arabayı da bıraktı. En iyisi bu agama bir çay tost yapalım şurada hemen. Şöyle bir çayımızı demletelim baba. Ufaktan da bir tost yapalım. Garibim geldi Trabzon'dan. Boş gelmesin en azından. Bir hemen çay tostu yapalım. Biz misafirperverliğimizi göstereceğiz baba dükkan olarak. Baba biz mi içiyoruz? Adama verecektik hani ya. Neyse sıkıntı yok.
Tut baba tut, şuraya bak, toz pislik içinde araba ya. Hop sekiz yüz T L'mizi de alalım. Yıkamadan sekiz yüz lira iyi para lan. Bunlar kimin aga? Aha ne geldi lan? Baba yeter daha. Lastik mi değişeceğiz, araba mı satacağız? Dur bir. Şunu da bir yıkayalım baba. Baksana rengi açıldı arabanın ya. Müşteri gelir şimdi en azından. Bacısızlar oto. Oo dükkanı kes. İşte aradığımız şeyi bulduk baba bilgisayarda. Baba geleceğim yıkamaya. Tamam korna basmayın. Şöyle biraz oynayak. Aha ne kazandık? Oğlum kazanıyoruz lan. bin T L at on bin kazan. Güzel. Hadi lan hadi gelsin bakalım. Oyna, yedi rakamını bul. Baba yedi lazım bize. Hadi oğlum. Ver yedi. üç yüz seksen binimiz var. sekiz geldi olmadı. bir geldi. Hadi yedi ya. Hop güzel baba. Kaç kaç kaç. Karımızı yaptık, kaçalım. Eyvah eyvah. Bir ofisimizi şöyle bir yükseltelim ya. Şunları bir alalım baba. Şuraları bir yükselt kanka şöyle. En yükseğini aldık. Bakayım şöyle bir. Oo ne değişti hiç fark etmedim ama güzel oldu gibi. <laughs> Babalar araç pazarına tekrardan geldim. Bir tane kelepir Tofaş yakaladım. Hemen ona yapışıyorum. Selamun aleyküm baba. Kaça satıyorsun bunu? yüz on bir bin. Kilometre çok fazla ya. Fiyatta anlaşırsak eyvallah deriz baba.
Hocam ben sana bu arabayı iki yüz beşe veririm.
Baba iki yüz beş derken yüz on bir <laughs> almam. yüz beşe verirsen alırım hocam. yüz beşe ne diyorsun bu arabaya?
Yok seninle anlaşamayız kardeşim, hadi başka arabaya bak.
Hayırdır aga, bir araba bakacağız ya. yüz beşi yanlış mı yazdık kanka? He, on bin beş yazmışız. Şöyle yapalım. Ev alacağım, o fiyata veremem. Ya yapma kanka ya. Ev alacaksın da yani. Tamam hadi yüz sekiz bin. Hayırlı uğurlu olsun, hayrını gör. Galiba dolandırdık arkadaşlar. Seriden verdi. Bari parka koyalım bunu da. Agalar biz otofaşçıyla anlaştık. Parayı falan her şeyi hallettik ama arabayı almayı unutmuşuz. Geldim pazara bir daha bulayım diye bir ton araba gelmiş. Baksana şuraya. Oo, arabaları kes arabaları. Kolay gelsin hocam. Bol kazançlar.
Eyvallah.
Oo baba bak Clio var ama paramız yetmiyor kanka. Bu kaç? üç yüz elli bine. Kanka bize temiz ha, yani temiz ucuz aile arabası. Mesela şu Golf mü ne bu? Baba ne yaptın bu? Polo mu Lopo yazmışlar. üç yüz yirmi bin. Bunu kaça veriyorsun? üç yüz otuz bin. Bunlar bize gitmez aga ya. Vallahi çok paralar. üç yüz bin. Şu araba da satılsaydı da güzel olacaktı ya. Gidek de şunu satak hemen. Gözümün çiçeğini bir yıkayalım. Baksana her gün kirleniyor zaten baba. Oo. Oy ben nedem nasıl edem. Memurdan satılık iki yüz seksen bin yazmış ha. Opel Astra. iki yüz seksen bin baba, biz bu arabayı satsak bu adam yarına gelse kaç binde bak yüz seksen yedi bin kilometresi, yani iki bin dokuza göre fazla ama biz bunu satabileceğimize inanıyorum. Isparta'dan bu arkadaşımızı çağırıyoruz baba. Memurmuş zaten kendisi, bir gelsin bakalım. Bari arabaya müşteri gelene kadar biraz yıkamadan para kazanalım. Baksana galeri mi açtık, yıkama mı açtık belli değil abi. Şu pisliğe bak. Ama iyi para veriyor, sekiz yüz seksen. Saygımız da artıyor baba. Ateş düştü. Yanar ha yanar yanar. Ümit kendimin ekmeği. Umar ha umar umar. Baba ne zaman satılacaksın, ne zaman?
Uzaktan oğlum al takımları. Adam yarın Isparta'dan gelecek. Biz arabayı satamadık. Oturuyoruz, çay içiyoruz. Tekerlek yapıyor. Sanayi mi? Galeri mi? Ay anasını avradını ya. Ulan müşteri de gelmiyor arabaya. Şaka gibi ya. Heh, makineyi de bozduk. Güzel. Ha, açılmıyor abi, kusura bakma ya. Yarın sen bu arabayı alırsın abi. Gitti, patladı burası. Dükkan patladı. Ayağımda kundura. Baba alan yok mu arabamızı be? Yarın adam gelecek. Isparta'dan arabamız geldi. Arabamızı bir inceleyeceğiz. Ancak bu arabayı nasıl alacağız bakacağız. Şu araba bir satılmadı ya. Kaldı. Selamun aleyküm baba, nasılsın?
Eyvallah kardeşim, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Eyvallah baba, öyle iş güç, her gün araba satıyoruz, biliyorum bizim işleri zaten. Şöyle bir arabaya bakalım baba, neyi var nesi yok ben anlarım. Her şeyi bizde zaten. Şöyle motor sesine bakalım. Abi motor gitmiş. Motor sıkıntı. Bir boyaya da bakalım, ne olur ne olmaz. Değişen var mı şöyle. Yanlış anlama hocam. Yani biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Bir dönem Tarcanlar Ekspertiz'de de çalıştık abi. Sıkıntı yapma yani. Oo baba, bu araba taklalı mı?
Yok be abi, ne taklası ya.
Bu araba taklalı gibi geldi ama bakacağız abi. Bu araba sıkıntı arkadaşlar. Adam bizi dolandırıyor şu anda büyük ihtimal. Eyvah eyvah, değişeni yok diye geldi. Temiz diye geldi. Kilometre de atmış. Baba görüşürüz, sen bir git ya. Araba zaten satılmadı. Beşinci güne geldik. Arabamız hala satılmadı baba. Ben bunu en iyisi yapacağım şeyi biliyorum. Zararından satacağız. Yani max olacağı buydu baba. Allah kahretsin ya. Oo, dükkan zarar ya. Arkadaşlar ben büyük ihtimal daha demin dolandırıldığım için o arabayı satamadık. Elimizde patladı. Pazarda patlak. Yapacak bir şey yok baba ya. Daha fazla bu videodan istiyorsanız şu pazarları inceleyelim. Alalım arabamızı, satalım. Çok sinirlendim, gerildim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.